Herkese tünaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğim. Bir arkadaşımızın doğum gününü kutlayacağız. Aslında sabah bayağı erken kalktım ama videoyu şu an başlatmak istedim. Herkese tünaydın. Saçım daha ıslak. Giyindim üstümü. Öğlen namazını kıldıktan sonra evden çıkacağız ve sürpriz hazırlayacağız. Öncelikle arkadaki sesten dolayı özür dilerim. Bilmiyorum ama sebebini hiç bilmiyorum ama havalandırmada problem var galiba bizim banyonun. Son zamanlarda böyle ses çıkarmaya başladı. Şimdi saçımı çok değişik bir model yapacağım. Yani daha önce kullanmadığım bir model yapmaya karar verdim. Bakalım ne olacak, çok heyecanlıyım. Öyle yani, bakalım ne olacak. Saçımın modeli tam olmadı gibi ama daha önce kullanmadığım için birazcık değişik geliyor. Ama bence yakıştığını düşünüyorum bana. Şöyle de bilmiyorum işte. Böyle bir şekilde kullanacağım. Lensimi de taktım bu arada. Şimdi öğlen namazı okunuyor. Namazı okunuyor mu? <laughs> Saçımı böyle görün. Bence böyle gayet hoş duruyor. Ben çok beğendim. Dışarı çıkmadan unutmayayım diye parfümü de sıkıyorum. Şu Zara'nın Men Uomo diye okunuyordur inşallah. <laughs> Onu kullanıyorum ben. Bayağıdır kullanıyorum. Çok memnunum. Koku duyum zaten geldi çok şükür. Ama tam olarak gelmedi galiba, anlamadım. Şimdi işte parfümü sıkıyorum. Böyle bir parfüm önerisi yapmak istedim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Göstereyim. <laughs> Elimde tatlımla beraber. Bence bu ayakkabılar çok güzel durdu pantolonla birlikte. Evet, sonunda dışarıdayım. <laughs> Ay, hava da güzel. Yani şu çıkmadan önceki 5 dakika falan gerçekten beni kahrediyor yani. Terin gölün içinde kalıyorum. Maskem de mavi mavi parlıyor ama bu maskeler bayağı iyiymiş. O sebepten dolayı takıyorum. İnşallah bugün çok güzel bir gün olacak. Bakalım. Kiler yüzünden hiçbir şey yapamıyorum ama biz bu parkın ismi galiba Koru Park. Oraya geldik. Çok güzel gerçekten, havada mis. Şöyle bütün <laughs> erzağı buraya dizdik. Örtümüzü serdik. Şimdi de bunları masanın üstüne atacağız. Şöyle pastayı hazırladık birazcık. Sıfır yamuk olmuş kanka. <laughs> Şöyle şurada kısırımız var. Dikkat, bu video acıktırabilir. Şurada makarna salatamız var. Ben yemiyorum ama olsun. Ben şimdi mum almaya gidiyorum. Çünkü mum almayı unutmuşuz. İnşallah 20 yani 2 ve 0'lı mum bulabilirim. Güzel olacağını düşünüyorum. Gerçekten şu an inanamıyorum. 3 tane markete mum sordum ve hiçbirinde mum yok. Arkadaşlar mum yani minnacık mum satmıyor musunuz gerçekten? Şimdi biraz daha yürüyüp Merhaba Pastanesi'ne sormaya çalışacağım bakalım. Orada da vardır herhalde yani. Şey gibi Binali Yıldırım.
İyi ki doğdun.
<laughs> Donarak ölmemek için şu an mekan değiştiriyoruz. Mekan <laughs> değiştiriyoruz dediğimde az ileriye gideceğiz yani. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Bu arada çok soğuk gerçekten. Ayak uçlarım acıyor. Biz şimdi birazcık akşam oldu. Birazcık akşam dediğim de saat kaç oldu yani. Kahve aldık. Şöyle göstereyim. Çok bayıldım yani şuna. Şu sunuma gerçekten bayıldım.
Herkese merhaba. Videonun kapanışını böyle yapmak istedim. <laughs> Birazcık pijamaylayım, böyle bir değişik bir şeydeyim, tipteyim şu an ama ben Harry Potter'ın 5. kitabını okuyorum. Videonun kapanışını öyle yapayım dedim. Şimdi 5. kitaptan 482. sayfadayım. İşte böyle bir 50 sayfa falan okuyup uyurum büyük ihtimalle. Çünkü bugün uykum geldi. Uzun zaman sonra dışarı çıkınca yoruldum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlara girmek istemiyorum normalde ama çok az izleniyor ve çok az beğeni alıyor. Yorum özellikle çok az yorum alıyor. Şimdi ben bu arada mesela videoyu çekerken nereye bakıp bakacağımı karıştırıyorum mesela. Şu üstte hemen şey var. Videonun saniyesi var. Oraya baksam düz mü oluyor yoksa şuraya bakınca mı şu an şurada kameraya bakınca mı düz oluyor? Hala çözemedim. Ama galiba kameraya bakınca daha iyi oluyor. Neyse, birazcık fazla konuştum. Dediğim gibi yorumlarınız çok önemli. Kanalıma abone olun, beğenin. Yani yapabileceğiniz her şeyi yapın. Ben çok merak ediyorum çünkü yorumlarınızı. Böyle en son videomu çok az insan izledi. Biraz üzüldüm ama burayı böyle anı defteri gibi doldurmayı düşünüyorum. Yani bir anı YouTube kanalı yapmak istiyorum kendime. Yani anılarımdan oluşacak. Gözlüğüm nasıl parlıyor? Bu ne?